Tamam. Güzel.
Rümeysa'cığım merhaba.
Tamam.
Piknikte tavuk yedi, zehirlendi, sekiz ay yürüyemedi, gördüğü tedavinin ardından ilk adımlarını attı.
Bizler de iyiyiz. Nasıl gidiyor egzersizler? Güzel, çok güzel. Ödev program.
Malatya İnönü Üniversitesi Peyzaj Mimarlığı Bölümü üçüncü sınıf öğrencisi Rümeysa Bingöl sekiz ay önce arkadaşıyla birlikte pikniğe gitti. Piknikte güzel bir gün geçiren Bingöl bir süre sonra rahatsızlanarak kentteki bir hastaneye kaldırıldı. Buradaki tedavisinin ardından taburcu edilen Bingöl gece saatlerinde tekrar fenalaştı. Kollarında başlayan güç kaybını kısa sürede vücudunun tamamında hisseden genç kız, yürüme hareketi kısıtlanırken ailesi tarafından getirildiği Malatya Eğitim Araştırma Hastanesi'nde tedavi altına alındı.
Evet. Vermiş resim.
Arkadaşlarıyla gittiği pikniğin kabusa döndüğünü kaydeden Rümeysa Bingöl yaşadığı olayı anlattı.
Okulda arkadaşlarımızla pikniğe gittik yirmi dört Mayıs'ta. Ondan sonraki gün kolumda ve ayaklarımda uyuşma başladı. Ee, hiçbir şekilde oynatama, oynatamamaya başladım. Ee, üniversite hastanesine gittik. Orada da hani triyaj alanında bizi içeriye bile almadan hani kas gevşetici yaptılar. Hani şey dedi, hiçbir şey yok diyerek kas gevşetici iğne yaptılar. O da e, vücudumda olan zehri daha çok yaymış. Akşam üzeri böyle zaten saat, yani akşam dediğim gece e, saat iki üç gibi filan ve birden ayağa kalkmak isteyince yığıldım yere. Kalkamadım. Sonra sabah ambulansla hastaneye geldik. E, bu hastaneye gelince de acilde işte bütün tetkikler yapıldı, her şey yapıldı ama her şey temiz çıktı. Hiçbir şey olmayınca e, bu sefer e, nöroloji uzmanı çağırdılar. Acaba nörolojik bir şey mi diyerekten. E, nöroloji hocası da e, o da baktı, o da birkaç tetkik yaptı. Onlar da temiz çıkınca gözetimimiz altında olsun dedi. E, gözetimin altındayken de bir, e, bir iki saat sonra solunum kaslarım falan gitti. Sonra e, hemen zaten yoğun bakıma alındım. Orada entübe edildim. E, yirmi iki gün falan entübe olarak kaldım. Sonra trakeostomi kanülü açıldı. E, sonra işte o da üç buçuk dört aya yakın sürdü. Dört buçuk ay boyunca yoğun bakımda kaldım. Ondan sonra e, bu fizik tedavi servisine geldim. Burada da e, çok sağ olsunlar, herkes çok ilgilendi.
Kızının yaşadığı zor günleri anlatan baba Şükrü Bingöl de hastane yetkililerine teşekkür etti.
Ee, hocalarımızdan Allah ebeden razı olsun. Özellikle reanimasyon üç e, Hacer Hoca ve Hacer Gülerce Uçar, reanimasyon iki Yasin Habipoğulları hocamıza, Yasin e, Yahya Akalın hocamıza ve Tuğba hocamızdan Talha hocamıza özellikle teşekkür etmek istiyorum.
E, hepsinden yukarıdan aşağı, başhekiminden buradaki hizmetlisine kadar hepsine şükranlarımı arz ediyorum.
Malatya Eğitim Araştırma Hastanesi Baş Fizyoterapisti Tuğba Karabulut'la fizyoterapist Talha Ersöz ise uygulanan tedaviden bahsettiler.
Rümeysa'nın tedavisine yaklaşık dört aydır fizik tedavi rehabilitasyon birimimizde devam ediyoruz. Rümeysa hastanemize botulinum toksin nedeniyle başvurdu. Önce bir yoğun bakım süreci geçirdi. O süreçte solunum kasları, yüz kasları, yutması ve bütün vücut vücudunu hareket ettirmesini sağlayan bütün kaslarında belirgin güç kayıpları yaşadı. Durumu, genel durumu stabil hale geldikten sonra da kas iskelet sistemi rahatsızlıklarının tedavi edilmesi için fizik tedavi kliniğimize devraldık. O dönemden itibaren uygun fizik tedavi ve rehabilitasyon yöntemleriyle çok büyük ilerlemeler kaydettik.
Fizik tedaviye teslim aldığımız sürece e, dört ekstremitede de e, kuadripleji dediğimiz, yani dört ekstremitesinde de hareket eksikliğiyle buraya geldi. E, yaklaşık üç buçuk ay servisimizde gerekli rehabilitasyon hizmetlerini kendisine verdik. Beraber egzersizlerimize devam ettik. Bugün geldiğimiz aşamasıyla, aşamada da artık bağımsız bir şekilde kendi adımlarını atmaya başladı.